Mis gibi bir koku. Gül bahçesindeyiz.
Bunlar geleli ne zaman oldu? Şevket'in de Osman gitti. Ahmet geldi.
Kolay gelsin.
Esat da gelmiyor. Geldi, Süleyman da geldi. Ahmet nerede?
Güllerimizin içindeyiz. Şehre en yakın gül bahçesi şu anda burası. Pespembe güller çok güzel kokuyor. Biz de izin aldık, geldik şöyle birazcık gezelim diye. Biraz fotoğraf çekilelim. Son yağmurlardan etkilenmişler sanki birazcık, değil mi? Kıyamam.
Biraz ayaz oldu.
Evet. Geçen gün de çok yağmur yaptı. Birazcık şey yapmışlar, yıpranmışlar. Ama çok güzeller, çok güzel kokuyor. Tomurcuklar var. İki gün önce ciddi bir yağmur yaşadık. Ama yine de dayanmışlar yani o yağmura maşallah. Minik minik tomurcuklar var. Isparta'nın güllerinin özelliği böyle açık olması. Daha yayvan. Taç yaprakları biraz daha geniş. Bizim bahçelerimizdeki güllerden biraz daha farklılar. Harika. Hepsi de pespembe. Kuş sesleri. Dağın eteğindeyiz hemen. Birkaç tane güzel ev ve restoran var yakınlarda. Nasıl topluyorlar bir ona baksaydık aslında.
Buradan giriyoruz.
Hiç dağıtmadan, ha?
Hı. Böyle.
Çok güzeller. Anneannemin evinde vardı güller. Biz tabii çocukluğumuzda. Ay çok güzel, yumuşacık.
Görüyor musun açık?
Harika. Çok güzel kokuyorlar. Uçmasınlar. Harika. Ben sana vereyim birazcık da ben toplayayım mı? Hem bunu ziyan etmeyeyim, dur. Solacak sonuçta sizin ürününüz. Hangilerini toplayabiliyorum? Hepsi alınacak mı?
Nereden toplarsan topla, açmışları alıyoruz.
Nasıl, şuradan mı kopartacağım?
He. Böyle kıvıttır.
Kıvırttır şöyle.
He.
Ay korktum da dur, dağılıyor yaprakları.
Bak. Bak.
Ha.
Öyle.
Ha, şuradaki sapından zaten gelecek.
He.
O kadar, tamam.
He.
Tamam. Tomurcuklar da ikinci tura mı kalacak?
Evet, yarın.
Ha, yarın. Hemen bir günde açıyorlar mı?
Açıyor.
Maşallah. Ne yapıyorsunuz? Gül suyu, gül lokumu onlar için mi kullanılıyor?
Vallahi öyle diyorlar gayet.
Siz satıyorsunuz o zaman, alıcılar var.
He. Ha.
Çok dağıtmadan yapraklarını atayım.
Olsun dağılsın.
Maşallah çok güzel. O zaman birazcık fotoğraf çekelim. Kolay gelsin. İsmin neydi teyze?
Zübeyde.
Zübeyde. Neslim ben de memnun oldum.
Demiralay.
Demiralay.
Evet, soyadım Demiralay.
Harika. Maşallah. Dinçsiniz ama.
yetmiş üç yaşındayım.
Aferin maşallah. Allah ömür versin.
<laughs>
Nineciğim sen kaç yaşındasın?
seksen iki.
seksen iki. Ah, anneannemle yaşasın neredeyse. Allah ömür versin. Sağlıklı, sıhhatli. Ne güzel hala çalışıyorsun, toprağa basıyorsun.
Evet.
Ondan zaten sağlıklısınız.
Zaten buraya bir çapadan geldik. Bir çapasından buraya toplamaya geldik.
Hı hı. Ah kıyamam. Bütün gün böyle toprakla haşır neşir. Vallahi çok güzel. Biz de çok sevdik Isparta'yı. Dedik ki bir arsa alsak, burada yerleşsek, küçük bir ev olsa.
Tabii iyi olur.
En azından ileriki yıllarda. Şimdi çalışmak zorundayız da.
Yoksa gelmedik yok.
Nasıl?
Biliyoruz köyüne gelmedik yok yapanlar.
Doğru. Hep geliyorlar değil mi? Bereketli topraklar.
Kendimizden kimsecikler kalmadı.
Doğru. Kimileri kaçıyor, kimileri de işte böyle göçüp geliyor buralara.
Tabii tabii.
Değişik. Kolay gelsin. Hadi ben biraz daha gezeyim.
Gez gez. Fotoğraf çekilin gezin.
Evet, sağ ol. Birazcık toplayayım Zübeyde teyzeye. Yardım olsun. Onlar kadar pratik değilim ama onlar çok hızlılar. Hiç dağıtmadan topluyor onlar çıt çıt. Çok güzel ipek gibiler. Çok güzel kokuyorlar. Yumuşacık. Frekansı en yüksek bitki gül. O yüzden bence burada çalışanlar, bu işte uğraşanların hepsi gençler ve dinçler. Belki biliyorlar, belki bilmiyorlar şu andaki frekansın yüksekliğini ama zaten dokunduğunuzda hissediyorsunuz, çok güzel bir duygu. Kokusu da şahane, rengi de şahane. Kalp çakrasının rengi pembe. O yüzden herkese sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Biraz daha şöyle çekerek gideyim bari. Bugün hava gerçekten çok güzel. Kuş sesleri.
Çok güzel kokuyor.